Ciao arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Takip edenler biliyorlardır. Ee, yaklaşık bir yıldır kocam ve ben Montenegro'da yaşıyoruz. Ve artık burasıyla alakalı, burada yaşamak isteyenler için buranın artılarını ve eksilerini içeren bir video yapmak istiyorduk ve sonunda bu videoyu yapmaya karar verdik. Burada yaşamak isteyenler için, buraya dair bir gelecek planı kurmak isteyenler için çok ilginç bilgiler olacak bu videonun içerisinde. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü her anı önemli. Öncelikle size bizim buraya geliş hikayemiz hakkında bilgi vermek istiyorum. Biz buraya birazcık şans eseri geldik. Yani özellikle bu ülkede yaşamayı seçmedik. Çünkü Anton'un işiyle alakalı bir Anton'un arkadaşından iş teklifi aldık ve son bir yıldır burada ikamet ediyoruz. Geldik, çok sevdik ve belki de ömrümüzün geri kalanını burada geçirmek isteyeceğiz. Bunu henüz bilmiyoruz, düşüneceğiz. Şimdi öncelikle pozitif olan yönlerinden bahsetmek istiyorum size. Burada yaşamak, burada vize almak ya da ileriki dönemlerde pasaport almak birazcık da Avrupa ülkelerine oranla bakarsak çok daha kolay olacak. Çünkü burada bir mülk satın alarak bir süre sonra e, vatandaşlık kazanabiliyorsunuz. Ya da ilk önce çalışma vizesi alıp beş yıllık oturum kazandıktan sonra, yani yaşama hakkı kazandıktan sonra ve bu süre beş yıla tamamladığınız zaman burada e, buranın pasaportunu almaya hak kazanabiliyorsunuz. Bu yüzden diğer ülkelere oranla bunu almanız daha kolay. Birinci sırada bunu söyleyebilirim. Fakat tabii ki şöyle bir e, durumu da var bu olumlu tarafın. Artık mülk fiyatları burada da yükselmeye başladı. Eskiden, yani bundan bir iki sene önce çok daha uygun fiyata çok daha güzel e, evler satın alabiliyordunuz ya da arazi. Fakat Rusya-Ukrayna savaşından sonra çok fazla Rus ve Ukraynalı'nın buraya gelmesinden ötürü ve tabii ki çok fazla Türk bulunmasından da ötürü emlak fiyatları e, giderek uçmaya başladı. Çünkü bir artan talep var maalesef ki. O yüzden hani o da çok ucuza gelmeyecek, bilginiz olsun. Ayrıca e, burada yaşamanın güzel yanlarından bir tanesi de yine bu bahsettiğim konuyla alakalı aslında. Burası Avrupa Birliği'ne girmenin eşiğinde. Henüz tam tarih belli değil, ne zaman olduğu belli değil. Yakın zamanda olacağı söyleniyor. Fakat yine de böyle bir eşiği var. Tabii ki buraya geldikten sonra Avrupa Birliği olduğunda, yani Avrupa Birliği'ne kabul edildiğinde düşünürseniz artısı çok daha fazla olacaktır sizin için. Ve ikinci güzel yanına geliyorum. Gerçekten Karadağ çok güzel bir ülke. Yani buraya geldiğiniz zaman tam bir hani huzur moment diyoruz ya, gerçekten huzur moment. Burada baktığınız zaman zaten bilmiyorum arkamı görüyor musunuz ya da zaten videolarımdan da izlediyseniz görmüşsünüzdür. Her yeri ayrı güzel. Yani buradan kalkıp Herceg Novi'ye gitseniz Herceg Novi'ye de bayılacaksınız. Buradan kalkıp Budva'ya da gitseniz Budva'ya da bayılacaksınız. Yani buranın her yeri çok güzel ve çok huzurlu. Bir kaos, koşturma, keşmekeş Yok. <laughs> Evet. Bunun dışında baktığınız zaman sakin ilerleyen bir hayat var. Yani insanlar bir koşturma halinde değil, bir panik halinde değil. Hani bizde çok var o. Ben onu Türkiye'deyken çok hissediyorum. Hep kendim de öyle oluyorum. Ama buraya geldiğimde bir rahatlamaya, gevşemeye başlıyorum. İster istemez buranın insanı da çünkü öyle. Bir koşturmaları yok, bir telaşları yok. Çok sakin, relax insanlar. Ve bu yüzden buranın bu huyuna da bayılıyorum. Zaten sizi burada geldiğiniz zaman en çok cezbedecek olan şey bu huzurlu yanı. Bir diğer güzel yanı da şundan bahsetmek istiyorum. Benim için çok <laughs> önemli. Buradan Avrupa'ya uçmak, yani bilet almak çok daha uygun fiyatlı Türkiye'ye oranla. Ben mesela işte gezi planı yapıyorum şimdi Anton'la beraber. Bakıyoruz İtalya'ya biletler çok uygun, Amsterdam'a uygun, Paris'e uygun. Hele de sezon dışıysa, yani yaz sezonu haricindeyse fiyatlar çok daha uygun. Yani hemen hemen Türkiye'den uçacağınız fiyatın yarı fiyatına buradan uçabilirsiniz. Hem de yakın. Bu gerçekten çok güzel bir avantaj. Bir de Schengen'imiz olsa, ah bir de Schengen'imiz olsa gerçekten, e, buradan bütün Avrupa'ya gezmeniz çok kolay olabilir. Bir hafta sonu gidip gelebilirsiniz. Karadağ'ın bir güzel diğer yanı da arkadaşlar güvenli bir ülke olması. Burası gerçekten güvenli bir ülke. Yani çocuklarınızı rahatça sokakta oynamaya bırakabilirsiniz. Aklınız onlarda kalmıyor. Eee, bizim ülkemizde ve genel olarak dünyanın hiçbir yeri artık bu anlamda pek güvenli değil biliyorsunuz. Mesela hırsızlık olayları da burada, eee, çok yaygın değil. Örnek vereceğim, kendi, eee, başıma gelen bir şey. Daha doğrusu başıma gelmedi, şahit olduğum bir durum. Ben bisikletimi bir gün şehir merkezinin ortasında bıraktım. Gerçekten kilitlemedim bile. Kilidinin anahtarını almayı unutmuşum. Arkadaşlarımla buluşacaktım. Bisikleti orada bıraktım ve arkadaşlarımla geri arabayla evime döndüm ve bisiklet yirmi dört saat boyunca şehrin merkezinin ortasında durdu ve geldiğimde bisikletimi aynı şekilde sapasağlam geri alıp eve de geri dönebildim. Bu anlamda hırsızlık, kavga, cinayet, cart curt <laughs> aklınıza gelebilecek bütün tehlikeli olaylar burada pek yaygın değil. Ha tabii ki burada da sokak kavgaları ya da barda vesairede kavgalar olabiliyor ama bunlar genel olarak insanların arasında şöyle daha çok mafya kavgaları oluyor ama siz gidip mafyaya bulaşmazsanız, onlarla muhatap olmazsanız zaten başınıza böyle şeyler gelmeyecektir. Biz bir yıldır buradayız. Başımıza herhangi kötü bir olay çok şükür gelmedi. Umarım da gelmez. Kimsenin başına gelmesin. O yüzden, e, aynı zamanda güvenli bir ülke olduğunu da söyleyebilirim. Bir diğer güzel yanı insanlarından bahsedebilirim. İlk etapta buraya geldiğimde birazcık bana, e, asık suratlı ve kaba gibi gelseler de aslında, e, bana özel ya da bizim ırkımıza özel bir durum olmadığını söyleyebilirim size. İnsanların genel hali böyleydi. O yüzden Çok fazla takılmadığınız sürece aslında kötü insanlar değiller ve sizi tanımadıkları için tabii ki ön yargıyla yaklaşıyorlar. Ama sizi tanıdıktan ve size güvendikten sonra buranın insanları gerçekten çok iyi insanlar. Bizim ev sahibimiz mesela en yakın örneğini verebilirim. E, bütün ailesini çok seviyoruz. Onların da bizi sevdiğini düşünüyoruz. Çok güzel bir iletişimimiz var. Her zaman bize yardımcı olmaya çalışıyorlar. Yeter ki size güvensinler arkadaşlar. Sizden o güveni aldıktan sonra buradaki insanlar gerçekten çok sevecenler, sıcakkanlılar ve doğallar. Herhangi bir yapmacıklıkları yok, size karşı bir dolandırıcılıkları yok. Burada dolandıran maalesef ki, e, Türk <laughs> milleti oluyor. Bir dolandırıcılık haberi duyuyorsak maalesef ki benim ırkımdan. Bu beni çok üzse de maalesef ki durum böyle. O yüzden buranın insanları çok tembeller maalesef. Bu kötü bir yan. Bunu kötü yanlarda söyleyeceğim. Birazcık rahat ve tembeller ama gerçekten iyi insanlar. Yani, e, size gidip bulaşmazlar. Size herhangi bir kötü şey yapmıyorlar. E, sizle işleri yok. Herkes kendi halinde. Bence burası da çok güzel. Bunun için yani insanların da iyi olması çok önemli bir durum yaşamak için. E, hava kirliliği açısından da bir diğer güzel yanını söyleyebilirim. Hava kirliliği diye bir şey yok. <laughs> Çünkü yakıt yok. <laughs> Şimdi o kısmı kötü yanda söyleyeceğim. Tabii ki kötü yanın bu da iyi tarafı. Hava kirliliği yok çünkü yakılan bir duman vesaire yok. Ee, bu anlamda çok güzel. Ee, havayla, hava durumuyla ilgili de şunu söyleyebilirim. Yaz, yani çok uzun süre, e, güzel havayla gidebiliyorsunuz. Mesela biz burada Mart ayından itibaren, yani Mart ayının ortasından itibaren hava müthişti. Ee, sıcak bir hava erken başladı. Ee, uzun bir yaz geçirdik. Nisan ayında denize girmeye başladık. Nisan'ın sonunda ve, e, Ekim'e kadar, Ekim sonuna kadar denize girdik. Kasım birazcık soğuk geçti bence. Bunu beklemiyordum ama sanırım buradaki insanlar için de, e, beklenmeyen bir Kasım ayıydı. Genelde sıcak olduğunu söylüyorlar. O yüzden uzun bir yaz dönemi var. Genel olarak, e, sıcak, yumuşak, ılıman bir iklim hakim. Akdeniz iklimi zaten. O yüzden iklim açısından da, e, olumsuz yanlarını söyleyeceğim ama iklime. Onu bekleyin lütfen olumsuz kısım için. E, genel olarak ikliminden de memnunuz. Evet, tabii ki bu çok güzel ülkeyi görüyorsunuz. Her şeyi harika, hoş bahsettim. Fakat bunun tabii ki karanlık yanları ve kötü özellikleri de yok mu? Elbette ki var. Güneş bizi bugün terk etmeye başladı ve biz şimdi Kotor'a doğru gideceğiz. Ve karanlık bastırmaya başladığına göre size buranın karanlık yönlerini anlatabilirim. Video sonuna kadar izlemeye devam edin.
Sevgili arkadaşlar, Kotor'da videonun devamını getiremedik. Çünkü çok karanlıktı ve güzel bir görüntü çıkmıyordu. O yüzden orada videoyu devam ettirmeme kararı aldık ve kendimize çok daha güzel gün ışığında ve deniz kenarında harika bir yer bulduk. O yüzden videoyu burada devam ettireceğim. Şimdi sadece Tivat'tayken size söylemeyi unuttuğum, yani pozitif kısımlara eklemek istediğim bir şey daha vardı. Onu unuttum, şu an söylemek istiyorum. Market fiyatları ve daha doğrusu market içerisindeki et fiyatları çok daha önemli bir konu. Burada çok daha uygun fiyata et, tavuk yiyebiliyorsunuz bu arada, bunu söyleyeyim. Bu açıdan da çok güzel. Yani market fiyatları canınızı çok fazla yakmıyor. Ee, hemen her ihtiyacınızı otuz euroya falan görebilirsiniz. Hani evle alakalı, buna etiniz de dahil olmak üzere. O yüzden market de burada artı sayabileceğim özelliklerden bir tanesi. Ciao. Şimdi geldik negatif kısımlara. Negatif kısımlarda ilk önce benim söyleyebileceğim şey alışveriş. Alışverişle alakalı gerçekten büyük bir sıkıntı var. Çok fazla bir kere seçenek yok. Hele de böyle Tivat'ta, Budva'da falansanız buralar daha çok yazlık yerler, biraz daha küçük şehir ama kasaba gibi olan yerler. Bu yüzden buralarda çok fazla alışveriş şansınız yok. Bunun için Podgorica'ya gitmeniz lazım. Hatta oraya gittiğinizde de bazen bazı şeyleri bulamayabiliyorsunuz. Şöyle mesela ben Anton'dan örnek vereyim. Anton'un işiyle alakalı e, yapı malzemeleri almaları gerekiyor. Burada arıyorlar, yani Tivat'ta arıyorlar, Podgorica'da arıyorlar, bulamıyorlar vesaire. Düşünün yani üç beş şey için Sırbistan'dan, Hırvatistan'dan sipariş veriyorlar ve buraya geliyor. O yüzden alışverişle alakalı büyük bir sıkıntı var. Online'da da aynı şekilde. Mesela bizim bir Trendyol'umuz var değil mi? Yani her şeyi ıncık cıncık bulabileceğimiz bir Trendyol var ve burada öyle bir site yok. Mağazaların kendi online alışveriş siteleri var. Oradan alabiliyorsunuz sadece. Ama onun dışında her şeyi bulabileceğiniz toplu bir alışveriş siteleri yok. Bence çok büyük bir eksiklik. Çünkü bu yüzden her şeyi bulamayabiliyorsunuz. Ve yine başıma sürekli gelen bir şeyden bahsedeceğim. Zara. Zara'dan alışveriş yapıyorum. Zara nedir? Podgorica'dadır. Bir buçuk saatlik bir mesafededir. İnanın on günde geliyor sipariş. on günde. Ee, çok uzun bir zaman dilimi. O yüzden burada online alışveriş tırt. Alışveriş genel olarak tırt. Bir Decathlon yok. Bir H and M yok. Bunlar için Sırbistan'a falan gitmeniz lazım. Yani alışveriş açısından çok avantajlı olduğunu söyleyemeyeceğim. E, bu da beni epeyce bir e, geriyor. Ama yine de e, ne yapalım işte böyle. <laughs> Bir diğer olumsuz konuya gelirsem arkadaşlar, sağlık sektörü. Sağlık sektörü çok gelişmiş bir ülke değil burası. Zaten çok küçük bir ülke. Bunu defalarca kez söyledim. O yüzden mesela atıyorum bir tane iyi bir diş hekimi buldunuz. Bunun için Podgorica'ya gitmeniz gerekebilir. İyi bir kulak burun boğazcı için bilmem nereye gitmeniz gerekebilir. Yani Hani iyisini de bulmak sıkıntı. O yüzden buralarda hasta olmamaya <laughs> çalışın. Gerçekten sağlık sistemi iyi değil. Bu yüzden hatta ben mesela şey kan tahlili falan, kan tahlili falan yaptırabilirsiniz bu arada ama ben yine de bütün check-up işlemlerim için, e, kontrol işlemlerim için mesela Türkiye'ye gideceğim, onu bekliyorum. Burada hiç doktora gitmedim bu arada. E, Allah korusun başıma da bir şey gelmezse gitmeyi de düşünmüyorum. Bu tarz işlemler için senede bir kere iki kere Türkiye'ye gidiyorum. Türkiye'de yaptırıyorum ve yine işte bir iki ay sonra gideceğim. Tekrar yaptıracağım. O yüzden sağlık sektörü de sıkıntı. Yani onu da göze alın. Gelecekseniz yaşamak için bilginiz olsun. Evet, bir diğer konu ise polako. Polako burada yavaş demek, rahat anlamında demek. Bu insanlar gerçekten çok polako. <laughs> İnanılmaz yavaş insanlar ve bundan kesinlikle rahatsızlık duymuyorlar. İlk başlarda benim çok garibime ve tuhafıma gidiyordu. Çünkü ben bir Trabzonluyum ve bizde her şey bir acele acele koşturma e, huyu var. Burada öyle bir şey yok. Kesinlikle yok. Acayip rahatlar. Çalışanlar çok rahatlar. Yani böyle bazen sinir bozuyor. Ama şimdi yani içerisinde yaşadıkça falan diyorum ki acaba bunların yaptığı mı doğru acaba diyorum. Çünkü kendilerini kasmıyorlar, dert etmiyorlar. Hayatın yavaşlığıyla alakalı, kendi yavaşlıklarıyla alakalı bir aceleleri yok, bir rahatlar. Bence bizden uzun yaşıyorlardır bu sebeple. Mesela bir markete gidiyorsunuz, değil mi? Kasadasınız, sıra bekliyorsunuz. Kasada on kişi zaten sıra bekliyor atıyorum. Tek kasa çalışıyor. Bakıyorsunuz diğer çalışanlar böyle arkada üçlü gossip halindeler. <laughs> Bir dedikodu yapıyorlar falan. E, Müslüman aç diğer kasayı geçelim, değil mi? Bekletme insanları hani. Yok öyle bir şey yok, önemli değil. Ve insanlar bekliyorlar da yani şey yapmıyor. Hani bizde olsa der ki ya siz üç kişi orada bekliyorsunuz, şu bir kasayı da açın da çalışsın bitsin sıra demiyorlar da. Kimsenin de sesi de çıkmıyor. Herkes halinden memnun. Yine kasada bir şey alacağınız zaman mesela sen kasada tam sıra sana gelmiştir. Tam para ödeyeceksindir. O, o sırada bir arkadaşı gelmiştir. Onunla sohbete dalmıştır. Bir telefon gelmiştir. Telefonla konuşuyordur. Falan filan gibi durumlar çok yaşanabiliyor. Zaten buraya gelirseniz böyle tatile bile geldiğinizde bunu anlarsınız. İnsanlar çok rahat ve yavaş. Ama bunu negatife mi pozitif tarafa mı koysam bilemiyorum. İlk gelenler için gerçekten bizler için negatif ama onlar için gayet pozitif bir durum. Bu durumdan hiç rahatsızlık duymuyorlar. E, belki de diyorum ya, belki de iyi bir şeydir yani bu.
Bir diğer konu da, e, musluk suları. Gerçi artık şehir hayatında kimse musluktan su içiyor mu bilmiyorum. Gerçi ben Trabzon'da içiyorum musluktan su. Ama burada musluktan su içmeyin diyorlar. Aslında çok küçük, e, nehirleri, şelaleleri olan ve aslında temiz bir ülke diyebilirim. Ama yani suyunun arıtılması çok iyi olmadığı için kesinlikle burada musluk suyu içmeyin diye söylüyorlar. Çünkü arıtılması iyi değilmiş. O yüzden, e, marketten su almanız gerekiyor. Fakat her su da lezzetli değil. Onu da söyleyeyim. Bazı suları Allah'ım böyle saman gibi bir şey yani. O yüzden, e, mesela bir iki marka önerebilirim gelirseniz. E, Rose var, o güzel. Diva var, güzel olan. Bunları tüketebilirsiniz. Mesela Aquaviva var. Allah Allah esirgesin yani. Uzak <laughs> durun, iğrenç bir tadı var. O yüzden markette de paket su aldığınız zaman hani tadı leş çıkabilir, bilginiz olsun diye söylüyorum. Bir diğer konu da, e, Karadağ çok soğuk bir ülke değil. Şöyle, özellikle de denize kıyısı olan yerler, e, eksi dereceyi görmüyor. Kar görmüyorlar. Ama mesela işte biraz daha Podgorica, e, Cetinje kısımlarında kar görebilirsiniz. Oralarda hava sıcaklığı biraz daha soğuk oluyor. Deniz kenarları çok soğuk olmuyor. Hele de hava güneşliyse, mesela şu an bir Aralık ayındayız ve hava gerçekten müthiş. Yani şunu bile çıkartıp tişörtle durabilirim. Fakat ev konusuna gelecek olursak arkadaşlar, evler rezalet. Özellikle de yine deniz kesimlerindeki şehirlerde olan evler gerçekten rezalet. Çünkü ısıtma sistemleri yok. Burada bir doğalgaz yok arkadaşlar. Evler ya sobayla ya klimayla ısınıyorlar ya da işte elektrikli ufolarla vesairelerle. Bu yüzden bu büyük bir sıkıntı ve ben bu sıkıntıyı yani geçen kışta yaşadım, şu anda da yaşıyorum. Evlerin içerisi buzdolabı gibi. Yalıtım sistemi, bir de yazlık evler yapıldığı için burada evler çünkü hani şey mantığıyla kiraya veriyorlar. Sezonluk kiralandığını düşündükleri için hep yaz mantığıyla evleri yapmışlar. Bu yüzden iyi bir mantolama sistemleri, bir yalıtım sistemleri yok. Bu yüzden evler buz gibi. Ya ben yani sin-, artık sinirlerim bozuluyor evin içerisindeyken. Bunu gerçekten göze alıp gelin ya da evinize artık soba mı <laughs> kuruyorsunuz, kurun. Çünkü gerçekten evde yani, e, dış-, balkona çıkıyorum, balkon daha sıcak, eve giriyorum donuyorum. İnanın bana, online ders veriyorum ben mesela. Üzerimde sürekli bir pike var. Pikeye sarılmış haldeyim. Böyle boğazıma kadar kapalı. Bu halde ders veriyorum. Klima bir noktaya kadar ısıtıyor ama olduğunuz yeri ısıtıyor. Diğer bir oda ki ev küçücük olmasına rağmen diğer oda buz gibi. Sadece işte oturduğumuz alan sıcak. Böyle bir sıkıntısı var evlerde. Beni en çok kışın zorlayan şey, yani şöyle bir kışta ısıtma sistemi iyi olsa tadından yenmez ama maalesef. Bir de küf. Küf abi. Yani Bizim evi göstersem size anlarsınız. İnanın bir kış geliyor. Böyle bir de buraya yağmur bir yağınca böyle bir hafta on gün kesintisiz falan yağdığı için ev küf bağlamaya başlıyor. Böyle duvarın köşelerinden aşağıya küfler cort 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 iniyor. Şu an bizim evde olduğu gibi her yer böyle nokta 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 başlıyor ve o küf giderek yayılarak büyüyor. Hemen yani yatak odamızın hatta diyebilirim ki hemen her kısmı küf içerisinde. İşte bunun için şey demişti ev sahibimiz, sürekli olarak bir tane camınız evde açık dursun. Yani hani üstten açın, yandan açın falan. Hani evin sürekli hava alması için, e, bunu yapmamızı söylüyorlar bize. Yapıyoruz ama bazen hava gerçekten çok soğuk oluyor. Onu da kapatma ihtiyacı duyuyoruz klimayı açmak için. O yüzden o konuda yeterince çalışmıyor yani. E, ama şey bulduk, e, alt komşularımız marketten bir fısfıs varmış böyle küf oluşumları için. Onu sıkarak bu küften kurtulabilirsiniz dedi. Düzenli olarak onu sıkıyoruz. Gerçekten kurtuluyorsunuz. Bembeyaz oluyor küflü yerler. Fakat rezalet bir kokusu var. Çamaşır suyunu andırıyor. Çok iyi havalandırmanız lazım. Böyle iki üç gün o koku evin içerisinde kalabiliyor. O yüzden ev ve evlerdeki küf ve soğuk durumuna mutlaka dikkat edin. Buraya yerleşecekseniz, ev alacaksanız bence kesinlikle mantolaması ile ilgili falan bilgi alın. Isıtma sistemi ile ilgili bilgi alın. Ev güneş görüyor mu görmüyor mu bilgi alın. Ona göre ev sahibi olun. Bu belki de en önemlisiydi söylediklerim içerisinde. Bir diğer konu da bankacılık sistemi. Bankacılık sistemi de rezalet. Yani yine dediğim gibi küçük bir ülke olduğu için çok gelişmiş bir ülke değil. O yüzden birçok konuda aksaklıkları var. Buraya geleceksiniz, bunları göze almanızı tavsiye ederim. Yine bankacılık sistemi de aynı şekilde. Yani bankadan paranızı çekmek dert, parayı yatırmak dert, parayı işletmek dert, parayı göndermek dert. Application'ları yani uygu-, bankanın uygulaması için ücret falan ödemeniz gerekiyor. Yani böyle biraz saçma sapan işleri var. E, kendi paranızı bankada, e, çok rahat kullanamayabiliyorsunuz bazen. Gün geliyor ki işte bazen para göndermeniz gerekiyor, hemen gitmeyebiliyor, birkaç saati alabiliyor. Yani bu sistemde bayağı geri. Bu konuda da bilginiz olsun. E, bankacılık sistemleri de çok gelişmiş değil. Yani böyle küçük ülke böyle dertleri var. <laughs> Küçük ülkenin büyük dertleri dermişim. Yani bu tarz şeyleri göze almanız gerekiyor. Bankacılık da yine bunlardan bir tanesi. Belki de söyleyeceklerimin içerisinde, yani söylediklerim içerisinde en önemlisi bence ev konusu ve bankacılık konusu ve alışveriş konusu. Bunlar çok önemli. Mesela yine alışverişe geri dönersem ben, e, böyle derinlemesine alışveriş, kıyafet vesaire işte her şeyi Türkiye'ye gittiğimde yapıyorum mesela. Hani ufak tefek buradan alınacak şeyler varsa onları alıyorum. Onun dışında genel sağlık ihtiyaçlarımı ve alışveriş ihtiyaçlarımı Türkiye'den karşılamaya çalışıyorum gittiğim zaman. Ee, yani bu tarz sorunları var buranın. Ee, bu konularda lütfen yerleşecekseniz şayet bilginiz olsun.
Bir de insanlarıyla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Genel olarak ben seviyorum Karadağlıları. Kendi halinde insanlar, kimseye bulaşmıyorlar. <laughs> Siz onlara bulaşmadığınız sürece. Sadece bazen kaba olabiliyorlar, eee, ve asık suratlı olabiliyorlar. Ben ilk geldiğimde mesela işte markette ve fırında, e, insanlarla, böyle çalışanlarla karşılaştığımda çok asık suratlı, ııı, ve kaba gelmişlerdi bana. Açıkçası bu biraz beni böyle bir, ımm, düşürdü. Çünkü acaba ırkçılık mı yapıyorlar diye düşündüm. Fakat aslında öyle değil. Onların aslında genel tarzıymış bu. Eee, o yüzden buraya geldiğiniz zaman ilk başta insanlara bu tarz bir şey görürseniz yadırgamayın. Bu size özel bir durum değil. Genel tavırları ilk etapta böyle. Onların dillerini konuşmaya başladıkça, e, sizi daha çok sevip benimsiyorlar. O yüzden dil öğrenmeye çalışın bence. Çünkü çok hoşlarına gidiyor buradaki insanların birazcık onların dilini konuşabildiğiniz zaman ya da birazcık onların dilini öğrenmeye çabaladığınız zaman gerçekten çok hoşlarına gidiyor. Benim ev sahibim mesela bana bir gün onların dilinde nasılsın diye sordu. Tahminen de benim onu anlamayıp cevap veremeyeceğimi zannetti ama ben anladım. Ee, daha önce biraz bakmıştım hani nasılsın ne demek falan diye. Cevap verdiğimde o kadar adamın hoşuna gitti ki bayıldı. O yüzden biraz buraya geldiğiniz zaman hani onların da, e, dillerine yönelik bir şeyler öğrenmeye çalışın. Ve bir de şöyle bir şey not olarak söyleyeyim, hani, e, negatif pozitiften hariç. Burada arkadaşlar burası bizim ülkemiz değil. Burada herkesin bir yaşam düzeni var, bir yaşam, e, kuralı var. Bu yüzden buraya geldiğimiz zaman bu insanların yaşam kurallarına saygı gösterelim ve lütfen uyum sağlayalım. Çünkü bizim ülkemizdeki kurallar bizim ülkemizde kaldı. Biz başka bir ülkeye gelip başka insanlarla muhatap olacağız ve başka insanlarla yaşayacağız. O yüzden, e, onların kurallarına uyum sağlayın. Zaten eğer böyle yaparsanız burada hayatınız çok daha fazla kolaylaşır. O yüzden Türkiye'deki hayatınızı Türkiye'de bırakıp buradaki hayat ne gerektiriyorsa onu yaşamaya çalışın. Bu konuda da bilginiz olsun diyorum. Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bunu negatife koyarsınız. Negatif tarafları da var, e, pozitif tarafları da var. Şimdi devlet okulları var. Devlet okullarına çocuğunuzun kaydını yaptırmanız çok kolay. Bunu pozitife yazalım. E, gittiğiniz zaman hatta size direkt okul kitaplarını falan her şeyini veriyorlar. Ekstra bir kırtasiye masrafınız çıkmıyor. O yüzden o konuda çok güzel. E, ama devlet okullarında eğitim kalitesi çok mu iyi? Değil. Ee, bir de dil konusunda çocuğunuz problem yaşayacaktır diye düşünüyorum. Hani burada Ruslar da var. Ruslar, e, biraz daha alfabeleri birbirine benzediği için çok sorun belki yaşamıyorlar ama, e, Türkler, ben birkaç aileyle konuştum özellikle bunun için. Biraz sorun yaşadıklarını, anlamadıklarını çocuklarını söylüyorlar. O yüzden o konuda biraz belki dille alakalı problem yaşayabilirsiniz.
Özel okullar var ve özel okulların gerçekten eğitim seviyeleri fena değil, güzel diyebilirim ama onlar da çok pahalı. Ee, onu söyleyebilirim. Yani yıllık e, masrafları gerçekten yüksek okullar ama eğitim sistemleri orada da fena değil. Bu da yine e, çocuklarınız varsa bilginize diyorum. Bir de buraya geldiğinizde yine bunu pozitif ve negatiften ayırabilirsiniz. Buraya geldiğiniz, kalıcı yaşamak istiyorsanız size <laughs> bir önerim daha var. Mutlaka edinmeniz gereken bir şey. Burada satılıyor. Burada marketlerden, Okovya'da, e, Cungu'dan falan bulabilirsiniz arkadaşlar. Elektrikli battaniye. Lütfen mutlaka bir tane edinin. Çocuklarınız varsa onlar için de edinin. Kendiniz için de edinin bunu. O elektrikli battaniye epey de büyük yani yatak boyutuna hemen hemen yakın, yani tamamını kaplamasa da onu böyle yatmadan yarım saat önce açıyorsunuz. Yatak sıcacık oluyor, giriyorsunuz ve uyuyorsunuz. Diğer türlü çünkü çok nemli bir ülke olduğu için yatağa girdiğinizde ıslak ve soğuk bir his sizi sarmalayacak. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Ee, yine işinizi kolaylaştıracak bir şey. Burada eşyalı ev tutacaksanız çamaşır ve kurutma makinesinin olmasına özen gösterin. Çünkü yazın okey ama kışın hiçbir eşyanız kurumuyor. Güneş bulacaksınız da, koyacaksınız da, kurumasını bekleyeceksiniz de falan filan gerçekten çok zor. Ee, bir kurutma makinesi e, çamaşırın dışında ya da ikisi bir arada olanlar da var. Mesela bizim evimizdeki öyle, hem kurutuyor hem yıkıyor. Öyle bir tane edinin. Varsa hani öyle bir ev tercih edin ve elektrikli battaniye gerçekten hayat kurtarıyor. Bilginiz olsun. Yine not kısmına ekleyeceğim bir şey var. Burada e, Temmuz ve Ağustos ayı çok sıcak geçiyor. Haberiniz olsun. Gerçekten çok sıcak. E, yani böyle hayatımda gördüğüm en sıcak dönemde diyebilirim. Ama belki Adana'dan falan gelenleriniz varsa <laughs> onlar için çok etki etmeyebilir. Ama benim için bir Karadenizli olarak gerçekten sıcak bir yazdı Temmuz ve Ağustos ve zor geçen zamanlarda genelde Aralık, Ocak, Şubat ayları da genelde zor geçiyor. Çok yağmurlu ve soğuk. Yani soğuk aslında değil ama o nem çok nemli. O nem sizi e, soğuk bir hale sokuyor. Yani üşüyorsunuz nemden dolayı ve bunu iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Dediğim gibi evlerle alakalı. O yüzden bu Temmuz, Ağustos ve e, Aralık, Ocak, Şubat aylarına dikkat etmenizde yine fayda var. Ona göre uygun kıyafetler getirin. Bir de bu naçizane bizim fikrimiz, e, Anton'un ve benim fikrim. Buraya hani şimdi direkt olarak böyle bir ev alarak yerleşmekle gelenler oluyor işte. Yani ev alayım, yerleşeyim.
Bence öyle yapmayın. E, ilk önce gelip buradan bir ev kiralayın. Burada birazcık yaşayın. Belki de hiç size göre bir yer değil. Belki yapamayacaksınız bu şartlar altında. Belki diyeceksiniz ki ben bu nemle yaşayamam ya da ben bu alışveriş kıtlığıyla yaşayamam. Bu yüzden, e, bunu gözlemleyip daha sonra ev, arsa vesaire işine girmenizi tavsiye ederim. Ha, yatırım içinse onu bilemem. Alıp kiraya verirsiniz vesaire, o apayrı bir konu. Ama eğer burada yaşayacaksanız ilk önce ev almadan önce burada gelin, buranın yazını da kışını da bir görün. Ondan sonra ev alıp yerleşmeye karar verirsiniz ya da vermezsiniz. Orası size kalmış. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım gerçekten faydanıza bir şeyler söyleyebilmişimdir. Bunları olumlu ve olumsuz tarafları dikkate alarak bundan sonraki burasıyla alakalı planlarınızı oluşturabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey varsa lütfen videonun altına yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.